Şu anda içinde bulunduğumuz kent Antik Likya bölgesinin en önemli kentlerinden biri olan Olympos kenti. Olympos coğrafi olarak güney ve kuzey olmak üzere iki kısma ayrılır. Bunun sebebi ise tam ortasından geçmekte olan Olimpos çayıdır. Şu anda üzerinde bulunduğumuz cadde ise Kuzey Nekropol Caddesi olarak adlandırılır. Buraya bu ismin verilmesinin sebebi milattan sonra birinci yüzyıl ile dördüncü yüzyıl aralığında bu sahanın bir nekropol yani gömü sahası olmasıdır. Milattan sonra dördüncü yüzyıldan itibaren ise gömüler durdurulmuş. Bunun yerine kentin özellikle zenginleri caddenin sağ ve solundaki yapıları konut olarak kullanmaya başlamışlardır. Konutlar genelde iki katlı bahçeli yapılardı. Sağ tarafımızda görmüş olduğumuz konutun karşı duvarına bakacak olursak ikinci katı oluşturan taban tahtalarının monte edildiği hatıl deliklerini görebilirsiniz.